Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün de şöyle bir Brezilya horozumuzu aldık. Orijinal, saf, kırılmamış Brezilya horozu. Görüyorsunuz. Geçen videoda paylaşmıştım ya, adam diyor 12.06'daki horoz her şeyi diyor bitirdi dediği horoz. Bak kuyrukları görüyor musun? Elime geldi bak. Artık dökmeye başladı. Hayır, hayır. Hayır. Sen horozu çek ya, şunu bir tarafa. Gel şimdi. Dön bana doğru. Horoz orada. Şimdi Brezilya horozlardan bahsedeceğim. Sözümde duracağım. Ama ondan önce geçen videoda iki tane bilgi paylaştık. Hani paylaşmaz olsaydık ya, yemin ediyorum artık daha gına geliyor. En basit örneği su. Göğüsteki su. Ayrıntılı anlatayım. Ya abi kısa kestin diyor. Ya anlatmışım bunu, eritene bitene kadar atmayın horozun faydasına diye söylemişiz. Ya siz hala ne faydası var? Acaba ne var? Ya bu kadar olmayın be abicim. Yani bir şey söylüyorsak buna inanın artık. Bu göğüs suyu, onun içindeki bütün suyu, biriken su vitamindir. Bu su uzun boylu, kalemli, 2800 üstü horozlarda %90 olan, ha küçük hayvanlarda olduğu da oluyor ama çok nadir. Uzun boylu, kalemli, boylu postu, kilosu boylu hayvanlarda olur bu su. Yani bu sana altını geç yapacağını gösterir. Bu su yavaş yavaş vücuda dağılarak vitamin olur. Horozda enerji verir. Bu su bittiği zaman horoz tamamen kendini toplamış demektir. Neredeyse tüyünü ya kurutmuş ya kurutmamış ya da kurutmak üzeredir demektir. Bu kadar, bunu sizin aklınızın idrak etmesi gerekiyor. Ya güzel kardeşim, bu artık vazgeçin bu konulardan ya. Bu su önemli. İstersen at horozunu, istersen horozunu kes, al suyunu. Sana kaçar, bana kaçmaz. Bu horozun her şeyi ya. Ellemeyin şunu. Bırakın, o zaten horoz atmadığın zaman etme. Bu zaten vücuda dağılarak enerji, vitamin olarak vücuda dağılır. Komple dağılacak. Horoza faydası çok. Neyse, diğer konuya bastıralım. 3-4 aylık hayvanları, piliçleri, horozları kesiyorlar diye söylemiştim. Arkadaş, bir yazılanlara bir önceki videoya bakar mısınız ya? Ya kardeşim ben söylerim, yapıp yapmaması seni ilgiler. Herkesin günahı kendine. Bırakın bu işleri ya. Ya hocaya bir tanesi yazmış ki Hacı hocaya inanmam. Ya o zaman gidip camide arkasına gidip de namaz niye kılıyorsun? Eğer inanmıyorsun.
Ya her şeyi geçtim. Dini görevimiz tabii ki önemli ama geçtim. Ya mantık aklınız idrak etmiyorsa şöyle düşünün ya, şunu edemiyorsa yazık, taşımayın o beyni ya. Şu piliç 5 aylık oldu. 3 gün, 3 gün sonra 5 aylık. E kardeşim şimdi hadi yumurta al bakayım. Alabiliyor musun? Demek ki tavuk olmamış ki yumurta koymuyor. Yumurta koyduktan koyma. Hadi al bakalım. Veya ötmeyen bir yavrudan tavuğa bindir bakalım. Biniyor mu tavuğa? Binmiyor değil mi? Ya böyle düşün. Hani günü haram olduğunu geçtim. Hadi al bakalım, kesilmez. O zaman bir aylıkken niye kesmiyorsun? 2 aylıkken niye kesmiyorsun? Madem fark etmiyorsa tutturmuşlar bakkaldaki 45 günlük kesiyorsun. Yeme kardeşim. Evet 45 günlük 60 günlük de yapıyorlar. Ama 60 günlükte onlar buluğ çağına neredeyse varıyorlar biliyor musun? Varmasa bile yemeyeceksin. Keseceksin hayvanı, kendi yiyeceksin. Bakacaksın, yiyeceksin. Mecburiyetin günahı adamların. Ama ben bunu 50 hocaya sordum. 50 tane yani şimdi burada desem yanlış anlayacaklar. Ben çok sohbete giden bir insanım. Ama sizin gibi tarikatçı sohbetlerine değil. Yani bizim gittiğimiz insanlarımız öyle sizin gittiğiniz hocalara, hacılara benzemezler. Asla Allah'la bir araya beni koyma derler. Allah'la sadece kulla Allah arasına beni koyduğun an ben yokum derdi. Kulla Allah bir olacak derdi. Yani ne demek istedim uzun hikaye. İstediğini yap kardeş, istersen öp, sev, affedersin tecavüz et. Ben ne diyeyim daha? Söylemişiz hemen oradan başlamışlar dini eksik bilmem. Bu ne ya? Biz sizin iyiliğiniz için konuşuyoruz. Siz gelmişsiniz burada. Demek ki sen kesiyorsun kardeşim içerideyken. Günah boyuna haramı yiyeceksin. Diyorsun kes at çöpe amenna. Ama kesip bu bülü çağına girmeyen ne tavuk ne horoz kesilmez diye söylemişiz. Bu zor bir şey mi ya? Neyse. Ha, bunu paylaşmak istedim. Yazıyorlar özelden bana. Biz kesiyorduk. Biz sorduk. İnternetten bir tanesi şey atmış. Osman diye bir de soy ismi söylemek istemiyorum. Ya bunlar hoca değil ki ya. Bunlar hoca değil. Öğrenin artık ya. Ben bunu 50 hocaya sordum. Biri yalan, 2 yalan, 3 yalan, 4 yalan, 5 yalan, 6 yalan. 50 tanesi yalan konuşmuyor ki. Haram diyor adam, haram. İstersen kes ye kardeş. O zaman 2 aylık, 1 aylık yem. Yazık günah, 5 aylık kadar yem verme. Ve bir kelime kullandım. Al bakayım şu tavuktan yumurta. Hadi. Yavru yatırabiliyor musun? Demek ki olmuyor. Bak yumurta koymadan yavru alabiliyor musun? Horoz ötmeden tavuğa bindiği zaman böyle işliyor mu? İşlemiyor. Bak bu kadar basit. Zekayı çalıştırsan bunu bulacaksın zaten. Neyse. Brezilya horoz. Biraz böyle uzun da oldu ama şimdi biraz horozdan bahsedelim. Horozu gelin oğlum. Gel bakalım.
Brezilya Türkiye'de kullanılan %90 horozlar, kahvedeki gelen horozların %90'ı Brezilya ırkına. Ya saf Brezil oluyor ya anadan ya babadan bilmem ya dededen, bir taraf sonuçta Brezilya ırkına. Türkiye'de en çok tutulan ırk. Hani kimse misal bazıları bakıyorlar kahveye gidiyorsun zaten Brezil ırkını hiç anlamıyorsan ortalama herkesin %95'ini kahveye gelen horozdan sistem tarzı aynı. Brezil horoz sistemi. Üstten sağla koştur. Aynı üstten buradan al al vur. Brezil horoz. Kuyruğu tüm kuyrukları püskül şekilde uzanmadığı sürece bu Brezil horoz değil. Bak unutmayın bunu. Tüm kuyrukları aynı şekilde uzamadığı zaman bu horoz Brezil horoz değil. Brezil horoz dediğin hafif bol tüylü olur. Çok demiyorum, orta bol tüylü olur. Böyle Brezil horoz asla tavuk tüylü horoz Brezil horoz olmaz. Brezil horoz gözler masmavi veyahut da kırmızı damar bak masmavi aksamaz. Standarttır. Orijinal Brezillerden bahsediyorum. Bunlar 5 ırkın birleşmesiyle gerçekleştirilen bir ırk. Gaga yapısı. Oluk gaga olmaz. İnce yaprak gaga olmaz. Ortası olur. Ne oluk gaga ne yaprak gaga. İbik yapısı. Küçük fıstık ibik Brezil horozlarda bulamazsın. Bu ve bunun daha büyük tarzı Brezil horozlarda var. Brezil horozların özelliği bu. Bunu ben yıllarca yaşayarak anlattım. Öyle buradan buradan internet girip tek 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 girmekten bunlar öğrenilmiyor. Bunlar yaşanarak öğrendiğimiz şeyler. Anlatabildim mi? İbik tarzı yukarı yana arkaya doğru yatalak olur. Brezil horozlarda orijinal saf kırmamışlardan. Ha bazıları vardır full orijinal dersin ama bir ibik onun bir iki nesil öteden bir kırıldığını gösterir yani. Başka bir ırkla kırıldığını gösterir. Ama ırk bu. Saf ırk bu. Brezilya horozlarda boyun tüyleri. Böyle bak şimdi bu tüy döktüğü için keşke baştan çekmedik işte. Şöyle geriye doğru yatak böyle şekilli olur. En basit örnek. Ve Brezilya horozlar her ırkta vardır. Çaparıdır, marpadır ama Brezilya ırkın en ortalama renksi bu ve bundan biraz daha açık renk kırmızılardır. Brezilya horozlarda Arap olmaz. Kuyruklarda %99'unda beyazlık olur. 3, 5, 4, 10 fark etmiyor. Görüyorsunuz.
İyi bakın. Şimdi fizik özelliklerinden, tüy özelliklerinden bahsediyorum. Ondan sonra sistem özelliklerinden, el kalitesi özelliklerden bahsedeceğim ama önce bir horozu iyice inceleyin. Bir daha bu kadar safını bulamazsınız. Bugün yarın Allah göstermesin öldüğü zaman bir daha bulamayacaksınız yani. Böyle safını bulması, etmesi Türkiye çapında neredeyse yok denecek. 3-5 kişide ya vardır ya yoktur. Görüyorsunuz. Al bunu. Gel bakalım. Kalev yapısına geleceğim. Genellikle köşe ayaklar Brezilya horozlarda olmazlar. Bak görüyor musunuz burada? 3 mısır olayı bunlarda olmaz. Bizim 3 mısır, ben bunları yerli kanlar için anlatmıştım ama her bazı ırklarda da olabiliyor. Ama millet bize soruyor yani böyledir şöyledir. Brezilya Taylerden ayıran bir özellik. Nedir? Tayler daha parlak tüydür. Brezilyalar hafif mata kaçar. Anlatabildim mi? Şimdi bunu gören de belki ta bir tay var. Hayır, taylık yok kardeşimde, görüyor musun? Bunun annesinin babası da saf Brezilya. Bunun babası da saf Brezilya. Unutmayın, masmavi gözler olacak. Masmavi. Fark etmiyor. Bir de buradan çek. İbik tarzı. Bak bu ibik de büyük. Böyle arkaya doğru gelir. Veyahut da şeytan ibik tarzı buradan yukarı şu şekil. İbik kalkık olur Brezilya horozlarda. Özellikle bak bahsediyorum. Boyun tüyleri genellikle sırta doğru dönük olur. Tüy yapıları ne mat olur ne de fazla parlaktır. Ama en önemli olay, yine söylüyorum baştan, kuyruklar tektir. Bunu en az belki 10 tanesini döktü. Yanlış anlamayın. Önceki videolarda göreceksiniz. 10 tanesini döktü. Geç kaldık. İkincisi, taş özelliklerine geleceğim. Düz taş çok nadir olur. Büyüdükçe, mesela ben şimdi başka bir ırkı göstereceğim. Onun taş özelliklerine bakın. Biraz döndükten sonra uca doğru yukarı doğru dönüp dönmeye başlar. Ya tabi bunlar çok iyi taş kullanır. Bunlar kullandığı için tam göz alma taşına getirir. Bunlar ırkların birleşiminden gerçekleştirdiği için görüyor musunuz? Neyse, sisteme gelelim. En iyi öneri ırklar, tüm ırklardan bahsediyorum. Şimdi biraz daha ben bu tayı koyalım, Mali'yi koyalım. Oradan Malaya geçelim. Hepsinin özelliklerinden bahsedelim ama burada toplayalım. Her ırk Doğu Asya tarafındaki ırklarla Brezilya ırkını bir tutmayalım. Neden tutmayalım? O Doğu Asya tarafındaki ırkların hepsi asla inat çeker olayına bakmazlar. Çünkü Jilet, neşter koydukları için bunların horoza isabet oranına bakarlar. Yani horoz kaçmış, kaçmamış, olmuş, olmamış. Hani acı önemli değil. Çünkü ilk eli vuran kazanıyor. Bunu biliyorsunuz. İlk eli vuran, çünkü bıçak taktıkları için ilk eli vuran isabet oranı yüksek olan kazanıyor. Yoksa 5 dakikada kaçmış, 10 dakika onlar için problem yok. Ama Brezilya ırkı öyle değil. Brezilya ırkı çekeri daha bizim yerli mallara neden uyduğunu anlatıyorum. Neden Türkiye'nin %90'ı Brezilya kullanıyor? Sistem tarzı bize yakın olduğu için. Bizim kendi horozlarımız ağır olur. Brezilyalar hızlı, adımına hızlı olur. Ağzına çabuk kadar. Bizim hayvanlara sistemi uyduğu için, üstte boğuşma olayı hemen hemen aynı olduğu için çok ırk geldi. Ama Brezilya ırkında tutulduğu için herkesin kapısında Brezilya ırkı çok fazla. Ya saf ama saf olmasa bile yani başlarında kırılmış şekilde duruyor. Tay ırkı neden tutmadı? Tay ırkının inatı olmadı, bu taraflarda olmadığı için veyahut da bir Japon ırkının, ondan sonra bir gelelim Endonezya ırkının veyahut da oradan bir Vietnam ırkının, bunlar da dediğim saydığım için bunlar bizim hayvanlara uymadı. Bunlar aşırı seri. Çok fazla seri. Sistem olmadı. Bak mesela bir tayda sistem olmaz. Tayının sistemini bulduğu zaman bu kırılmıştır. Bunu unutmayın. En basit örneği tayı baktım fıldır fıldır basıyorsa bu ırk kırılmıştır. Ya neyle kırılmıştır? En basit örneği söyleyeyim. Ya Vietnam'la kırılmıştır. Ya bir Japon'la kırılmıştır. Dön oraya bir Hindistan'da kırılmıştır. Bir Pakistan'da kırılmıştır. Normal tay horoz bunlar orijinal tayı bunlar ne yapar? Takır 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 dövme odaklıdır. Çünkü bu adamlar ona göre yetiştiriyor. Brezilya ırkı öyle değil. Brezilya ırkı sistemini adamına, kısa adamına böyle koşturarak değil. Boyunda hızlı alıp ağzına çabuk, bu taydan ayıran özellik bu. Tayı dövme çok daha dövme odaklı. Bunlar önce sistemini sağlama alıp ele dönük horozlar da Brezilya horozlar. Bunlar ayırt edin. Bir Vietnam nedir? Altta boyunda oynar. Bir Pakistan önde bizim horozlar dik durur. İsabet oranına bakarlar. Çekeri biraz daha fazladır. En basit bir Hindistan nedir? Millet söylüyor ya bizim tüm ana ırklar Hindistan'dan gelme. Ya bu ayakları geç. Her yaradan sadece Hindistan özellikle bunu yaratmamış. Dünyanın her yerinde vardır. Ama orada daha çok beslendiği için Hindistan ırkını Hindistan'dan gelme diye söylüyorlar. En basit gelelim hangi ırka gelelim? Bu Balatalar olur. Misal küçük atıyor. Ya bunlar misal nedir? Çekeri olmayan 4-5 el iyi yerinize bırakan horozlar. Bu ama Brezilya başka. Çeker olarak da güzel. Sistem olarak da güzel. Hepsi için değil ama genel olarak konuşuyorum. Brezilya. O yüzden biz de söylüyoruz. Brezilya ırkını bizim bu taraflarda daha bizim hayvanlarımıza uyduğu için bu ırk zaten çoğaldı. Gidin kapısına herkesin Brezilya. İnanın bana bak kahveye gidin %90'ı Brezilya. Ya tam ya kırma ya başkası kırılmış ya 2 1 2 3 kırılmış ama Brezilya anımsatıyor. Yani sonuçta belli ediyor. Kaç dakika oldu? Neyse. Tekrar horozumuzu çek.
Dön bana doğru şimdi. Brezil horozun diki olmaz. Benden size bir tavsiye olsun. İnanın veya inanmayın. Burada yorum yazıp yazma beni hiç ilgilenmiyor. Brezil horoz dik olmaz. Boyunda oynamayan bir horoz Brezil horoz değildir. Veyahut da aşırı koşturup kanattan gibi veyahut da fırlatıp alta gez Brezil horozun orijinalleri safından bahsediyorum. İlla arada bak ben bunu genel konuşuyorum. Arada birkaç tanesi çıkabilir. Bozuk olabilir ama ortalamaya bakacaksın. Olmaz. Brezil ırkı bu şekil. İlla üsteleyen, üste çıkıp veya sistemini sağlam almaya çalışan horozlardır. Dik olmaz. Ön eli benim gözümde en iyi horozlar Brezil horozlar. Yan eli de güzel olur ama önde kırarlar. Dövüşü önde bitirirler. Anlatabildim mi? Bir tayı gibi her yerden çalışmazlar. Tabii tayın özelliği bu. Tayı de çok aşırı sistem yapıyorsa inanın bu orijinal tayı değildir. Orijinal tayı dövme odaklıdır. Sadece dövmeye başlar. Sistem yaptığını gördüğün zaman tayılıktan vazgeçin. Bunu inanmayın. Neyse. Şimdi bu ırka bakalım. Bak taşlarını gösterdik. Şimdi biz de burnumuza bakalım. Bak onun taşları daha uzun burada. Bak bu da burma. Taşlarını gösterelim. Hiç alınmadı halde bak. Onun 10 belki 3 defa 4 defa almışım. Asla yamulmaması gerekiyor. Ama bunlar kavrulduğu için, horoz kör ettiği için, odaklı olduğu için taşları genetiğinden dolayı öyledir. Bak hiç alınmamış. Ama yine dümdüz. Normalde bunun bükülmesi lazım. İncelikle bükülmesi lazım. Irktan ırka değişir. Tabi bunda da vardır yukarı olan ama nadirdir. Onda da düz çıkan nadir olur. Demek istediğimi iyi anlayın. Neyse. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.